Efendim merhabalar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Merkez Bankası'nın bu saatten sonraki hiçbir müdahalesi işe yaramayacaktır. Sadece rezervleri eritecektir. Zaten eriyen, zaten dipte olan, zaten negatif ortamda olan Merkez Bankası rezervlerinin daha da erimesini beraberinde getirecektir. En son baktığımda swap hariç rezervler eksi 38,8 milyar dolardı. Bu müdahaleler sonrasında büyük ihtimalle 40 milyar doların üzerine çıkacak negatif ortamda. Merkez Bankası, bir kez daha altını çizerek söylüyorum, müdahale ettikçe kırılganlık daha da artacak. Yabancıların Türkiye'ye ve Merkez Bankası'na bakış açısı daha da değişecek, daha da bozulacak. Bu da doların, dövizin, yani euronun, sterlinin daha da yukarıya hızlı bir şekilde gitmesini beraberinde getirecek. Hep söylüyorduk ateşle oynuyorlar diye. Evet, ateşle oynuyorlar. Ateşle oynadıkça da aslına bakarsanız dengeleri bozmaya devam ediyorlar. İşin gerçek tarafı bu. Her müdahalesinde dolar kuru bir miktar daha yukarıya gitmeye devam etti. Yanlış hatırlamıyorsam 12 lira seviyelerinden başladı. 13 oldu, 14 oldu, 15 oldu, 17 oldu ve bu müdahaleler devam ettikçe yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. İSO Başkanı'nın bir açıklaması var, Erdal Bahçıvan'ın. Dün faiz indirimine giden Merkez Bankası'nın bugün elindeki kıymetli döviz kaynaklarını piyasaya sürmesini şaşkınlıkla izliyor. Hem ihracatçılar, hem sanayiciler, hem üreticiler, hem çiftçiler, hem de vatandaş Merkez Bankası'nın ne yapmaya çalıştığını anlayamıyor arkadaşlar. Bu arada dolar nereye gidecek, bunu da ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Bu operasyonlar bankacılık sistemini ne kadar zora sokar ya da ne kadar elini rahatlatır, onu da konuşacağız elbette. Ve bundan sonraki aşamada neler olabilir? Eğer ki doları düşürmek istiyorlarsa ne yapacaklar? Ya da düşürmek demeyelim de bu seviyelerde sabit tutmak istiyorlarsa neler yapacaklar bundan sonraki süreçte, onları da ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Merkez Bankası müdahalesi öncesinde 17-14 seviyesine kadar yükseldi. 17'yi aştı, 17-14'ü gördü, baktı döviz yukarıya gitmeye devam ediyor. Merkez Bankası bu seviyelerden müdahale etmeye başladı. Nereye kadar geri çekildi? 16-30-32 seviyesine kadar geri çekildi. Euro'ya bakıyorsunuz, 20 liranın hemen kıyısına gelmiş durumda. 19.43 maksimum seviyesini gördü. Gram altında 1000 liraya dayanmış durumda arkadaşlar. Yükseliş bitti mi sorusunun cevabı hayır, bitmedi. Merkez Bankası'nın bu müdahaleleri sonrasında dolar 10 olacak, 12 olacak falan diyen arkadaşlar var. Olmayacak arkadaşlar. 12 lirayken söyledim, 14 lirayken söyledim, şimdi de söylüyorum. Merkez Bankası müdahale ederek bu ateşi söndüremez. Aksine ateşin boyutunu büyütür. Bir yığın önemli kurum ve kuruluş yurt dışında. Bunların arasında Goldman Sachs var, Morgan Stanley var, S&P var, Moody's var. Hem kredi derecelendirme kuruluşları var, hem yabancı bankalar var, hem de yabancı basın kuruluşları var. Aralarında Financial Times, New York Times gibi önemli etkin gazeteler var, televizyon kanalları var. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Merkez kimin parasını harcıyor kardeşim? Kimin parasıyla müdahale ediyor? Tamam, sen bir müdahalede bulunabilirsin. Elbette böyle bir hakkın var ama kimin parasıyla müdahale ediyorsun? Dün Rezervlerinle müdahale ettin, 128 milyar doları erittin. Dün ihtiyat akçesini kullandın, hadi o da senin parandı, onunla müdahale et. Borç aldın, borçla müdahale ettin. Ama bugün bariz bir borç yükü altındasın. Yani swaplar var elinde sadece. Swapları çıkarttığında zaten negatif ortamdasın. Kimin parasıyla müdahale ediyorsun? Swap paralarını harcamak büyük bir risk almaktır diye boy boy haberler çıkıyor Türkiye ile ilgili olarak. Ve bunu okuyan özellikle kurumsal yatırımcılar ve hatta hedge fonlar ve hatta riski seven sıcak para sahipleri Türkiye'den alelacele kaçıyorlar. Hangi seviyeden olursa olsun. Dövize olan dolara, euroya, sterline olan talebi arttırıyor arkadaşlar. Merkez Bankası'nın müdahaleleri tam ters bir etki yaratıyor aslına bakarsanız. Piyasadaki ve ekonomideki kırılganlıkları arttırıyor aslına bakarsanız. Ama ısrarla müdahale ediyor ve ısrarla müdahale etmesine rağmen dolar yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. Haftaya başlamadan önce sizlere dedim ki o zaman daha 15 seviyeleri bile görülmemişti. Fed'in açıklamaları çok kritik olacak dedim. Asgari ücret meselesi doları çok yakından ilgilendiriyor ve kritik olacak dedim. Ve Merkez Bankası'nın kararı çok kritik olacak dedim. Merkez Bankası aslına bakarsanız bu dönemde en akılcı olarak faizleri sabit tutmalıydı. Madem siyaseten faizleri arttıramıyorsun kardeşim, en azından faizleri sabit tutacaktın. O zaman belki biz 17 seviyelerini görmezdik. Faizleri indirmeye devam etti ve sonrasında şu mesajı verdi. İşte alanımız bitti, biz son faiz indirimimizi yaptık demeye getirdi. Merkez Bankası'nın bu indirimiyle birlikte politika faizi %14'e geldi ama Merkez Bankası faiz indirimi yapmasa da bu saatten sonra enflasyona bağlı olarak faiz indirimi yapacak. Piyasa bunu okuyor, ekonomistler bunu okuyor, yatırımcılar bunu okuyor. Nasıl oluyor diyenlere cevap verelim şimdi arkadaşlar. %14 oranında bir politika faiziniz var. Şu anda %21.30 oranında resmi enflasyonunuz var. Gayri resmi enflasyona baktığınız zaman %60'lar %70'ler civarında olduğunu zaten biliyoruz. Hele ki bu dolar kurunda zaten %60 %70'e çoktan çıkmış durumda Türkiye'deki reel enflasyon. Biz TÜİK'in enflasyonunu baz alalım arkadaşlar. %21.30 seviyesinde. %21.30'dan %14'ü çıkarttığınız zaman 730 baz puan eder arkadaşlar. Şu anda Merkez Bankası 730 negatif baz puan faiz veriyor. Yani paranızı götürüyorsunuz, 100 lira yatırıyorsunuz, 93 lira hatta 92 lira olarak paranızı geriye alıyorsunuz. 100 lira yatırıp evet 114 lira alıyor gibi görünüyorsunuz ama enflasyonun altında ezilen bir paranız oluyor Türk yatırımcısı olarak. Yabancı yatırımcı da bunu şöyle düşünüyor. Evet, yurt dışında paramı götürüp yatırsam belki %1 dolar karşılığı faiz alacağım ya da %2'lik bir faiz alacağım ama Türkiye'ye götürüp yatırdığımda kur kırılganlığıyla karşı karşıyayım. Yani 100 bin dolar götürdüğümde 80 bin doları geri alma ihtimalim çok yüksek. Onun için aman ha ben bu piyasadan uzak durayım diye bakıyor. Yabancıyı da yerliyi de teşvik eden bir ortam yok. Dövizden kaçışa teşvik eden bir ortam yok. Türk lirasına yatırım yapmaya teşvik eden bir ortam yok.
Politik riskleri, uluslararası riskleri, ödemeler dengesini, Merkez Bankası rezervlerini, kısa vadeli borçları, bütçe deliğini falan hiçbirini konuşmuyorum şu anda. Bunların haricindeki matematiksel durumu anlatıyorum size. Matematik ortada kardeşim. Senin politika faizin %14, senin şu anki enflasyonun %21.30 ve negatif faiz ortamındasın. Üstelik 730 baz puan. Yani neredeyse 7,5 puan negatif faiz ortamındasın. Bunun üzerine CDS'ini koyduğun zaman 1200'e çıkıyor. Bunun üzerine stopajı, vergileri koyduğun zaman 1500 baz puana çıkıyor arkadaşlar. Bugün itibariyle, yani bugün itibariyle 1500 baz puanlık negatif ortamdasınız. Ve hiç kimse size gelip parasını emanet etmez bu koşullarda. Onun için Katar gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle sen swap yapmak için 50 bin tane taviz veriyorsun. Bunun yanında Kore seninle 5 ay önce oturuyor, swap anlaşması yapıyor. Won üzerinden yapıyor bu anlaşmayı ve bir won bile getirmiyor Türkiye'ye. Bir won bile getirmiyor kardeşim. Demek ki sen güvenilir bir ülke, güvenilir bir ekonomi değilsin. Attığın adımlar yanlış. Yani bunu ben söylemiyorum. Bunu Koreli söylüyor. Bunu Katarlı söylüyor. Bunu Birleşik Arap Emirlikleri söylüyor. Yani İngiltere'yi, Amerika'yı, Almanya'yı, Avrupa ülkelerini falan geçtim. Gelişmiş ülkeler zaten senin yanından yamacından geçmiyor. Gelişmemiş ülkeler de sana borç para verirken 50 defa düşünüyor. Kur yukarıya gitmeye devam ediyor ve devam edecek. Şimdi gelelim Merkez Bankası'nın yine matematiksel olarak diğer konuları geçtim. Yani asgari ücreti, Fed'in tavrını falan konuşacağız. Ama Merkez Bankası faizi sabit tutacağım dedi, değil mi? Eğer ki faizi sabit tutarsa, yani %14'te tutarsa dolar geri gelir diyen arkadaşlara cevap verelim. Nasıl olacak o iş? Senin faizin %14'te sabit kalacak ama enflasyon sabit kalmayacak ki. Ocak'ta açıklanacak Aralık enflasyonu %23, %24, belki %25 civarında gelecek. Negatif faiz ortamın 700'den 1000'in üzerine çıkacak. CDS'i, stopajı, vergiyi falan koymuyor. 1000 baz puan negatif ortama düşeceksin. Bu korkunç bir rakam. Arttırman gereken faiz bir anda 1600-1700 baz puanlara çıkacak. Bugün 1500 ise yarın 1600, 1700 hatta 1800 baz puanlara çıkacak. Makas her geçen gün biraz daha açılmaya devam ediyor arkadaş. Ocak'ta enflasyon mu düşecek Türkiye'de? Yo. Bakın göreceksiniz Haziran'a kadar özellikle bu kurdaki hareketler nedeniyle, ithalat bağımlılığı nedeniyle, üretimsizlik nedeniyle, bütçede oluşturulan kara delik nedeniyle, kısa vadeli dış borç nedeniyle ve asgari ücret nedeniyle aynı zamanda Türkiye'deki enflasyon %30-35'in üzerine çıkacak. Piyasadaki reel enflasyona ulaşmak zorunda kalacak. Belki biz %40'lık, %50'lik enflasyonu konuşuyor olacağız. O zaman senin makasın bir anda %20'lerin üzerine, %30'ların üzerine çıkmaya başlayacak. Bu koşullarda sen nasıl olacak da doları bu seviyelerde tutacaksın? Merkez Bankası lütfetmiş efendim, faizleri sabit tutacakmış. Faizleri sabit tutmuyorsun sen.
%14'te tuttuğun her gün makas açılıyor enflasyonla ve aslında bir fiil faizleri indirmesen de faizleri indirmiş gibi oluyorsun. Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu resmi doğru okumazsanız, bu resme doğru bakmazsanız her gün biraz daha zarar etmeye devam edersiniz. Şimdi matematiği konuştuk. Bir de dünyadaki matematiğe bakalım. Amerika'da enflasyon kaç arkadaşım? %6.8. Amerika'nın tarihindeki en yüksek enflasyonlardan birisi. Almanya'da enflasyon kaç? %6. Euro bölgesinde enflasyon kaç? %6-7'yi zorlamaya başlayacak yakında. Üretici enflasyonlarına bakıyorsunuz %14, %15, %18. Amerika'daki üretici enflasyonuna bakıyorsunuz %9.6. Bütün bunları gören Merkez Bankası başkanları, Hazine Maliye Bakanları, Amerika'dakinden bahsediyorum. Yani Yellen, Powell, hatta Biden, yok kardeşim bu enflasyon geçici değilmiş demeye başladı. Bu kardeşiniz sizlere 4 ay önce söylüyordu. Amerika tarafı da Avrupa tarafı da şimdilik sözlü olarak insanları rahatlatmaya çalışıyor ama yarın öbür gün çıkacaklar, diyecekler ki hayır kardeşim enflasyon geçici değil, biz bu enflasyona müdahale etmek zorundayız, elimizdeki araçları kullanmak zorundayız diyecekler dedim. Dedim, şahitsiniz. Burada abonemiz olan 528 bin kişi buna şahit. Hatta abonemiz olmadan bizleri takip eden dostlarımız buna şahit. Bu arada sizden bir ricam olacak. Bakın istatistiki olarak arkadaşlar izleniyoruz ama %60'lık bir kesim bize hala abone değil. Rica ediyorum abone olursanız mutlu olurum. Sizlere daha iyi ulaşabilmemiz, daha hızlı ulaşabilmemiz için abone olmanız ve bildirimlerinizi açmanız önemli arkadaşlar. Bu konuda tabii ki biz de desteklerinizi bekliyoruz. Abone olursanız sevinirim elbette. Geçici ibaresi son FED toplantısında kaldırıldı arkadaşlar. Yani enflasyon var kardeşimi kabul ettiler, itiraf ettiler. Hatta yüksek enflasyon var dediler. Hatta kalıcı enflasyon olabilir dediler. Buna acilen müdahale etmemiz gerekiyor dediler. Amerika'nın kritik enflasyonu %2 arkadaş. Kritik enflasyonu uzun vadeli bakış açısı %2. Bugün Amerika'daki enflasyon %6.8. Doğal olarak Amerika varlık alımlarını çok hızlı bir şekilde kesecek. Faiz arttırımları sürecini başlatacak diyor idik. Bundan 3 ay 4 ay önce. Daha o zaman Amerika'daki enflasyon %4, %4,5 civarında geziyordu. Bugün Fed Başkanı çıktı, ne dedi çarşamba günü saat 21'de bir canlı yayın gerçekleştirdim biliyorsunuz. Hayır, enflasyon geçici değil ve biz buna faizle müdahale edeceğiz kardeşim dedi. 2022'de 3 tane faiz arttırımı yapacağız. 2023'te 3 faiz arttırımı daha yapacağız. 2024'te de 2 faiz arttırımı yapacağız dedi. Yani toplamda 8 faiz arttırımı yapacağız dedi. Ha, bununla da bitmiyor dedi. Varlık alımlarını azaltma sürecini Mart ayına çekiyoruz kardeşim dedi. Daha önce 1-2 ay öne çekebiliriz belki diyen Powell Mart ayına çekeceğiz diye net işaretini koydu. Mart ayında biz varlık alımlarını bitireceğiz kardeşim dedi. Peki Mart ayına sarkacak mı? Bakın göreceksiniz, Amerika'da tekrar enflasyon açıklanacak. %7'nin üzerine çıkacak ve %7'nin üzerine çıktığı zaman hop bir dakika diyecekler. Çünkü ne bunu siyaseten Biden kaldırabilir ne de artık para politikaları bunu izah edebilir. Büyük ihtimalle biz Ocak ayında, belki çok iyi ihtimal konuşuyorum, Şubat ayında varlık alımlarının kesildiğini ve çok hızlı bir şekilde faizlerin artırılmaya başlandığını göreceğiz Amerika'da. Bunu gören diğer ülkeler ne yapıyor? Şili, Peru, Macaristan, Brezilya, Güney Afrika, bütün bu ülkeler faiz arttırıyor arkadaşlar. Hem de agresif bir şekilde faiz arttırıyorlar. Adamların eli güçlü mü? Güçlü. Neden güçlü? Sen %8,5'tan %19'a faizlerini fırlatırken sadece doları baskılamak adına o adamlar sakince beklediler. O zamanlar para politikası boldu. Bir sıkılaştırma tedbiri yoktu dünyada. Pandemi nedeniyle herkes muslukları sonuna kadar açmıştı. O nedenle bu ülkeler sakince bekledi. Biz düşük faiz ortamını devam ettirelim. Rezervlerimizi de elimizden geldiğince dolduralım dediler ve bugünlere hazırlık yaptılar. Sen ne yaptın kardeşim? Sen aksine o dönemde dedin ki sıkı para politikasına geçeceğim. Bu kardeşiniz yine çıktı eleştirdi o günlerde. Dedim ki Naci Ağbal'ın yaptığı bu dönemde hatadır. Hatta Berat Albayrak'ın, ki en çok eleştiren adamım ben. En çok Murat Uysal'ı da Berat Albayrak'ı da en çok eleştiren adamım. Ama son politikası doğruydu dedim. Artık faizle para politikalarıyla oynamaması, doları serbest bırakması, dolar nereye gidiyorsa gitsin kardeşim demesi doğrudur. Bu saatten sonra atılacak adım artık para politikaları değil, üretim mekanizmasını canlandırmak, mümkünse tarımı ayağa kaldırmaktır dedim. O günlerde dedim. Ama ne yaptılar? Piyasanın da goy goyuyla Naci Ağbal geldi, %19'a kadar vurdurdu faizi. Sadece, sadece doları baskılamak için, başka hiçbir sebebi yoktu. 128 milyar doları harcamak ne kadar tehlikeliyse o faizleri %8,5'tan %19'a çıkartmak o kadar tehlikeliydi arkadaşlar. Çünkü o faiz arttırımına bizim bugün ihtiyacımız vardı. Bakın dünyadaki ülkeler niye faizi arttırıyor anlatıyorum işte size. Ne zaman arttırıyorlar? Bugün arttırıyorlar. O gün değil. O gün adamlar indirdiler, sabit tuttular. Bütün dünya ahmak, aptal, bir tek bizimkiler zeki. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Bugün biz bütün dünyanın tersine faiz indiriyoruz. FED faizleri arttıracağım derken, varlık alımlarını bitireceğim derken, sıkı para politikaları uygulayacağım derken, dönelim biraz da Avrupa'ya. ECB dediğimiz Avrupa Merkez Bankası'na bakalım. Avrupa Merkez Bankası ne yaptı? Mart ayında varlık alımlarını bitireceğim kardeşim açıklaması yapıyordu. Tak diye öne çekiverdi varlık alımlarını bitirme süreci. Büyük ihtimalle ECB tarafından da arka arkaya faiz artırımları gelecek. Dün tweet attım. Twitter'ımda paylaştım arkadaşlar. Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz bu arada. Çünkü gün içinde sık sık tweet atarak durumu anlatmaya çalışıyorum size.
İngiltere Merkez Bankası ile ilgili bir tweet attım. Adamlar sürpriz bir şekilde beklentilerin tamamen dışarısında kalarak faiz arttırımına gittiler. Diyeceksiniz ki ne faiz arttırdı? 0.10'du faizleri 0.25'e çektiler. Aman ne önemi var? Kardeşim öyle değil işte. İngiltere Merkez Bankası dünyanın en kritik, en önemli, en gösterge merkez bankası. BOE çok yakından takip edilen, uzun ve orta vadeli stratejileri belirleyen bir merkez bankası. Aynı zamanda Londra piyasası dünyanın en güçlü, en büyük, en önemli finans merkezi. Çünkü adamlar iki tane bina çekip biz burayı finans merkezi haline getirdik demedi. 300 yıldır orası finans merkezi. Bütün para politikaları orada belirleniyor bir anlamda. Nerede gol attık aklımızca? Swap piyasasında biliyorsunuz bir ara Türk lirasını kesmiştik, gol attık demiştik onlara. Londra swap piyasasında. Kim bizim sonrasında canımızı okudu? Kim bize yüksek faizle kredi verdi o dönemlerde? Londra swap piyasası. Onun için İngiltere Merkez Bankası'nın kararı çok kritikti. İngiltere Merkez Bankası'nın faiz arttırmaya başlaması aslında düğmeye basmaktı arkadaşlar. Ve düğmeye bastı adamlar. Onların düğmeye basması hem Fed'in hem ECB'nin hem de diğer tüm ülkelerin sıkı para politikasına geçeceğinin en net göstergelerinden birisiydi. Bizimkiler ne yaptı? O düğmeyi göre göre faiz indirdiler arkadaşlar. Faiz indirdiler. 100 baz puan daha faiz indirdiler. Ve dedim ki haftalardır konuşuyorum. Merkez Bankası'nın kaç baz puan faiz indirdiğinin önemi yok. Eğer ki siz algıyla oynar ve algıyı bozarsanız işte döviz bu noktaya gelir. Ondan sonra çatır çatır satarsınız kardeşim. Merkez Bankası rezervlerini dip yaptırırsınız ama dolar yukarıya gitmeye devam eder. Bazı dostlarım soruyor. Dolar 20 olacak mı? Olacak. Kaçarı var mı kardeşim? Yani kaçarı var mı? Soruyorum şimdi size. Enflasyon %30'lara doğru giderken Türkiye'de, eğer ki Türkiye'de faiz %14'te kalırsa ve negatif faiz ortamı bir anda 16 puan açılırsa, üzerine CDS eklenirse, üzerine stopaj vergi eklenirse ve bu aralık %20'lerin üzerine çıkarsa dövizi bu seviyelerde tutabilir misiniz? Ya da daha başka bir şey sorayım. Götürdünüz yılbaşında paranızı 7 lirayken bozdurdunuz. Şahap Kavcıoğlu 7 lira 21 kuruşken dolar geldi. 7 lira 25 kuruşken dolarınızı bozdurdunuz, hükümete güvendiniz, Merkez Bankası'na güvendiniz, sürece güvendiniz, kendi ekonominizin büyüklüğüne güvendiniz, siyasetçiye güvendiniz, reise güvendiniz, her şeye güvendiniz diyelim. Faize yatırdınız paranızı. %15, %16 civarında bir faiz aldınız. 100 bin liranız bugün şu an itibariyle 115 bin lira oldu. Çok büyük para kazandınız. O gün 7 lirada kalan, 7 liralık dövizde kalan adam bugün doları bozdurduğunda sizden 2 kat daha fazla para kazandı.
Daha doğrusu parasını korudu. Kardeşim para kazanmak da değil. Yani sen 115 bin lira kazanırken adamın parası 250 bin lira, 300 bin lira oldu. Onun için büyük bir güvensizlik var zaten. Vatandaşın bu kadar yoğun bir şekilde döviz almasının temelinde de bu var. Sen sadece dövizi basmak adına, doları basmak adına para politikası belirlersen ortalığı yıkıp geçersin kardeşim. Ondan sonra da o ekonomiyi toparlayamazsın. Şimdi şunu söyleyenler var. Çok bilinçli bir şekilde yapılıyor bunlar. Vallahi kusura bakmayın, bilinçli falan değil artık. Yani bilinç falan kopmuş durumda. Bu matematiğin hiçbir noktada tutar bir tarafı yok. Şimdi gelelim asgari ücret meselesinin dolara etkisi. Hani asgari ücrette dolar ne ilgisi var kardeşim diyen kardeşlerimize de cevap vermiş olalım. Şimdi asgari ücreti 4250 olarak belirlediğinizde zam mı yapmış oluyorsunuz? Önce onu bir tespit edelim. Yıl başında 2825 liralık asgari ücret varken insanların eline geçen döviz cinsi para, dolar cinsi para 384 dolardı kardeşim. Şu anki rakama bakıyorsun, adamın parası 260 dolar oldu. Arada 124 dolarlık negatif fark var. Yani adama zam yapmamışsın, adamı daha da fakirleştirmişsin. Gayet basit matematik kardeşim. Her şey dolar. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, dolar cinsinden bakmayın. Nasıl bakmayayım? Buğdayından arpaya, arpasından samana, televizyon, telefon, araba, aklınıza gelebilecek bütün eşyalar, her şey ithal. Her şey. Bu kadar ithal odaklı bir ekonominin varsa fiyatlar neye göre oluşacak? Neye göre oluşacak? Havaya göre, suya göre mi oluşacak? Fiyatlar tabii ki dolar kuruna göre oluşuyor. Hadi onu da geçtim. Bunu da bu tarafa attım. Türkiye'de ekmek ithal kardeşim, ekmek. Türkiye'de ekmek ithal. Sen buğdayı eğer ki Rusya'dan alıyorsan ithal demek. Bunun da en net göstergesini konuşalım. Yılbaşında ekmek ne kadardı? 1,5 liraydı. Şu anda ne kadar? 3,5 lira. Hadi 3 lira diyelim. Yılbaşında kaç tane ekmek alıyordun? Asgari ücretle 1888 tane. Yuvarla 1900 tane. Bugünkü asgari ücretle ne kadar ekmek alıyorsun? 15 liradan hesapladığımızda 1400 adet. Arada 500 ekmek fark var kardeşim. 500 ekmek fakirleşmişiz. 500 ekmek. Hadi dolarla hesaplamayalım da ekmekle de mi hesaplamayalım bunu? Yaratacağı başka erozyonlardan ve sıkıntılardan bahsedeceğim ve dolara etkilerinden bahsedeceğim size. Kardeşim 4250 lira verdin. İşvereni destekliyor musun? Hayır. 450 lira işveren desteği dediğin aslında AGİ. AGİ'yi kaldırıyorsun. İşçiye vermen gereken 450 lirayı kaldırıyorsun. Hatta 300 lira diyelim, onu kaldırıyorsun. Bir de damga vergisini kaldırıyorsun. Yani bir vergi indirimi yapıyorum diyorsun ama vergi indirimi falan yapmıyorsun aslında. Onu da işçinin cebinden almış oluyorsun. Madem fiyat artışı yapacaktın, 4250'nin üzerine koysana 300 daha. Öyle bir şey yok. Onu iptal ediyorsun.
4250 lira zam yaptım diyorsun. Maaşını 4250 yaptım diyorsun. %36, hani o yeniden değerleme hikayesi var ya, o kadarlık bir zam gerçekleştiriyorsun. Ama piyasadaki enflasyon, dövizdeki enflasyon, onları niye hesaba katmıyoruz? Dövizdeki enflasyon %100'ü geçmiş durumda. Piyasadaki enflasyon %50, %60'ları çoktan geçmiş durumda ve geçmeye devam edecek. İşin kötü tarafı bu 4250 lirayı yarın bir daha arttırmayacaksın ki ta 2022'nin Aralık ayında arttıracaksın. Yani bir sene sonra. Adamın parası olacak 100 dolar. 100 dolar. Asgari ücret 100 dolar olacak. Bakın söylüyorum size. Bu yüksek enflasyon ortamında, bu düşük faiz ortamında ister istemez kardeşim döviz yukarıya doğru gidecek. Seneye biz bu zamanlar en iyi ihtimal, en iyi ihtimal diyorum 30 liranın üzerinde artık bir rakamı göreceğiz. Çünkü görünen o ki yıl sonuna kadar biz 20 liraları falan konuşmaya başlayacağız dolarda. Bu da önümüzdeki senenin enflasyonu ile birleşen doların, orada da bir enflasyon var, 30 liraların üzerine çıkacağını bize gösterir. Demek ki bizim maaş olacak 100 dolar abi. Asgari ücret 100 dolar. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir asgari ücret yok. Doğru. Yabancı sermaye gelir. 100 dolara adam çalıştırmaya gelir. Esnaf zaten eleman çalıştıramaz bu koşullarda falan. Ama arkadaşlar bakın bunun yan etkileri, başka yan etkileri var. 4250'yi duyan, 5000 lira maaş alan insanlar da doğal olarak beyaz yakalı, mavi yakalı fark etmez. Diyecek ki bir dakika, orada %50 zam varsa bana da %50 zam yapacaksın. İşveren diyecek ki vallahi ben 4250 lira alacağım diyen asgari ücretliyi çıkartıyorum zaten, sana da kapıyı göstereyim diyecek. En kötü ihtimalle iş yerini kapatacak. İşsizlik patlayacak arkadaşlar. İşsizlik patlarsa vergiyi nereden toplayacaksın? Dolaylı vergiden. Dolaylı vergileri yükseltecekler. Tekrar enflasyon olacak. Yani KDV, ÖTV, o bu falan filan yükselteceksin. Tekrar enflasyon olacak. İşveren işçiyi çıkartmadı diyelim. Çıkartmayacağım kardeşim. Benim işçiye her koşulda ihtiyacım var dedi. O bu maliyeti fiyatlara yansıtmayacak mı? Yani işveren gibi düşünün kardeşim. Dükkanınız var. Eleman çalıştırıyorsunuz ve dükkanda ne satıyorsunuz? Çay satıyorsunuz. Elemanınızın maliyeti %50 oranında arttı. Bir de üzerine vergiler bindi. %60-70 oranında arttı maliyetleriniz. Ama işçiyi de çıkartmak istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız abi? 1 lira olan çaya %60 zam yapacaksınız. Bu eşittir enflasyon demek kardeşim. Al sana %60'lık enflasyon daha. Kamu emeklisinden öğretmenine, öğretmeninden polisine, polisinden tüm kamu çalışanlarına kadar hepsi zam isteyecek. Madem %50 zam yaptınız bize de yapın. Emekli de isteyecek hakkı. O da %50 zam isteyecek. Nasıl yani adama %8 zam mı? Okey mi dedirteceksin bu ortamda? Yok. Ona da vermek zorundasın. İki tane handikap. Bir, bu bütçede koskocaman bir kara delik oluşturacak. Bu kara deliği nasıl karşılayacaksın kardeşim? Para basarız. Öyle para basarız demekle olmuyor sadece. Bir yandan da borç bulman lazım kardeşim. Bu da ekstra bir enflasyon yaratacak. Nasıl olacak abi bu iş? Hadi bana gelin şunun izahını yapın. Enflasyon patlıyor.
%30'lara, %40'lara, %50'lere belki gidiyor. Faiziniz %14'te kalıyor. CDS'iniz kopmuş gitmiş. Kredi derecelendirme kuruluşları sürekli olarak görünümünüzü negatife çeviriyor. Puanınızı düşürüyor. Bankacılık sisteminiz kuşkulu ki onların da notlarını düşürüyor. Ya da görünümünü değiştirdi. Yani devlete ne uyguluyorsa bankaya da onu uyguluyor. Yarın öbür gün insanların geliri iyice dibe vurduğu için konut kredisini ödeyemeyecek, araç kredisini ödeyemeyecek, aldığı ihtiyaç kredilerini zaten ödemeyecek. Bankalarda büyük bir batık ortamı oluşacak. Bir yandan da çıkıp birileri yok o hal yok bu hal falan diye açıklamalar yapıyor saçma sapan. Cumhurbaşkanının baş danışmanı yapmadı mı kardeşim bu açıklamayı? Millet az daha koşacaktı bankalara, bankaları batıracaktı. Ya tutarsızlık üzerine tutarsızlık kardeşim. Sonra da diyorlar ki Türkiye'de enflasyon düşecek. Nasıl olacak? Dünyada enflasyon yükseliyor. Senin bütün maliyetlerin artıyor ama enflasyon düşecek. Kimi kandırıyorsun sen ya? Faiz düşünce her şey düşecek. Düşmüyor işte. Sen faizleri düşürdükçe her şey yükselmeye devam ediyor. Arkadaşlar size söyleyeyim, enflasyon falan düşmeyecek. Biz %35'in altında bir enflasyon görmeyeceğiz. Bu ülkede Merkez Bankası'ndan ekonomi yönetimine kadar 2021'de enflasyon tahmini neydi? 2021'in başında enflasyon tahmini neydi? %7, %8. Bu kardeşiniz ne diyordu? %20-25 aralığında bir enflasyon. %25'in altında kalırsa şanslıyız diyordu. Kim haklı çıktı? Piyasayı ve dünyayı doğru düzgün okumazsan kardeşim sadece siyaseten hareket edersin. Ve herkesi de mağdur edersin. Sen tarım üretimini ayağa kaldırdın mı? Sanayine destek oldun mu? KOBİ'lerine destek verdin mi? Bu pandemi döneminde vatandaşından IBAN istemek dışında herhangi bir yardımda bulundun mu? Bulunmadın. 3-5 tane ballı kaymaklı müteahhit dışında kimi destekledin? Kimin yanında durdun? Kimin yanında oldun? 12 ayda 180-190 milyar liralık bizim faiz ödememiz oldu. Bu kur yükselişlerinden sonra daha da artacak bu. Çünkü döviz cinsinden bu ödemelerin bütçe üzerindeki yükünü görmedin mi? Kısa vadeli dış borcunun sürekli olarak arttığını ve bunun korkunç bir yük oluşturduğunu görmedin mi? Ödemeler dengesinin problem olduğunu görmedin mi? Pandemi nedeniyle ve uluslararası ilişkilerdeki hataların nedeniyle turizm girişinin olmayacağını görmedin mi kardeşim? Görmediysen neden o koltukları işgal ediyorsun? TÜİK'in üzerine bastınız, bastınız, politize ettiniz, ettiniz. Adamlar düşük enflasyon çıkarttı. İyi, 3 gün idare ettiniz. 4. gün piyasada öyle bir makas açtınız ki şimdi onu toparlayamıyorsunuz. TÜİK'in enflasyonuna göre gelir düzeyleri belirlendi. Maaşlar belirlendi ama enflasyon aldı başını gitti. Arada korkunç bir makas oluştu. O makas nedeniyle insanlar fakirleşti. Şimdi çıkıp ne enflasyonu gerçekçi olarak açıklayabiliyorsunuz ne de maaşlara zam yapabiliyorsunuz. Zamanında TÜİK doğru düzgün enflasyon açıklamış olsaydı bugün insanlar bu kadar fakirleşmeyecekti. Ülkelerdeki en önemli kurum istatistik kurumlarıdır.
İstatistik kurumları eğer ki gerçek verileri gizlerse, saklarsa, üstünü örterse ya da politize olursa ya da içini boşaltırsa işte bugünkü durum yaşanır kardeşim. Merkez Bankası yanlış politika kararları alır, insanlar fakirleşir, satın alma gücü düşer, o ülkedeki gelir dağılımı bozulur, ekonomik sistem çöker, bankacılık sisteminde büyük problemler doğar. Bir istatistik kurumu bu kadar değerlidir ülkede. Bugün eğer ki asgari ücretiniz 384 dolardan 260 dolara düştüyse bunun temel nedeni TÜİK'in yanlış verileridir, hatalı verileridir. Peki doları nasıl durdururuz? Bence şöyle yapacaklar artık gördüğüm kadarıyla. Merkez Bankası Başkanı istifa etti diyecekler ya da Merkez Bankası Başkanı'nı gece yarısı operasyonu ile görevden alacaklar. O bugün mü olacak? Sanmıyorum. Daha dolar herhalde bir yerlere daha gidecek. Yani 20, 22, 24 oralara kadar gidecek. Sonra her zaman yapıldığı gibi büyük ihtimalle Merkez Bankası Başkanı görevden alınacak. Günah keçisi o ilan edilecek. Yerine faiz arttıracak bir isim getirilecek. O kişi gelecek 1000 baz puan, 500 baz puan, 1500 baz puan faiz arttırımı gerçekleştirecek. Döviz bir miktar geriye gelecek her zaman olduğu gibi. Gelecek. O zaman gelecek. Yani atıyorum 23-24 liraysa Merkez Bankası Başkanı değiştiği an zaten dövizde kalmaya gerek yok. Bir yıl falan sabit gider. Bir miktar geri çekilir, sabit gider. Sonrasında arkadaşlar tekrar bu yanlış politikalarla yine döviz yukarıya doğru gider. Merkez Bankası rezervleri biraz nefeslenir. Sonrasında rezervleri yine böyle paldır küldür boşaltırlar falan. Bu iyi senaryo bu arada. İyi senaryodan bahsediyorum. Böyle bir şey olacağını da bilmiyorum. Ne olur peki Türkiye'nin durumu? Yüksek faiz %35. Yüksek kur 20-25 aralığı, yüksek enflasyon, yüksek işsizlik, batan şirketler, yabancı sermayenin tamamen güvensizliği. Öyle bir piyasaya doğru yine koşarız arkadaşlar. Hadi kendi kendimize bir soru daha soralım. Merkez Bankası gerçekten faiz arttırır mı? Cumhurbaşkanı bu kadar şey söylemişken vallahi görünen o ki arttırmayacak. Bir de böyle handikap var. Yani ülke tamamen siyasi bir bakış açısıyla yönetiliyor. Ve sahiden bir faiz sıkıntısı var ise o zaman eyvah eyvah arkadaşlar zaten. O zaman zaten eyvah eyvah. Bu faiz sabit kaldığı sürece bu seviyede söylüyorum size. Biz 30 liranın altında dolar kuru görmeyiz. Çok net söylüyorum. 30 lira dolar kuru, %35-40 aralığında enflasyon, fakirleşme, yüksek işsizlik, bütün bunları yaşarız arkadaşlar. Faiz konusunda bu seviye ısrarlı bir şekilde korunursa. %14 faizle kalırız ama enflasyon patlar. Her ay Merkez Bankası faiz indirmese de faiz indiriyormuş gibi olur. Bakın bu sefer Merkez Bankası açıklamaz faiz indirim kararlarını. TÜİK açıklar. TÜİK enflasyonu açıkladıkça Merkez Bankası faiz indirmiş gibi olur. Çünkü enflasyon yükseldikçe %14'lük faizle enflasyon makası açılır. Bu da kura birebir yansır kardeşim. Hoşça kalın, mutlu kalın dostlar.